T R yedi yirmi dört Sesli Köşeler'de Bülent Korucu'nun kaleme almış olduğu Yenilgi Yenilgi Büyüyen Adam Yıldırım Demirören başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Erdoğan Türkiye'sinin sembol isimlerinden biri Yıldırım Demirören. Başarısız muhterislerin sadakat karşılığında ödüllendirildiği sistemin en göz alıcı örneği. Tayyip Erdoğan'ın ülkedeki bütün kurumları tek başına yönettiği ve seçimlerin formaliteye dönüştüğü gerçeğinin ete kemiğe bürünmüş hali. Hikayeyi baştan anlatayım. Demirören Holding'in veliahtı ve Ulusoy Holding'in damadı olarak başladığı iş hayatında adından pek söz edilmedi. Kendisini anlatan bütün haberler futbol odaklı. iki bin dört ile iki bin on iki arasında Beşiktaş Spor Kulübü Başkanlığı, hemen akabinde ise iki bin on dokuza kadar Türk Futbol Federasyonu Başkanlığı yaptı. Hakkındaki neredeyse tek ticari haber federasyon başkanı iken kazandığı bahis ihalesi ve aldığı eleştirilerin üzerine istifa etmesi. Rivayet o ki kurt iş adamı babası Erdoğan Bey, oğlu Yıldırım'ı şirketlerden uzak tutabilmek için cebine bir miktar para koyup Beşiktaş'a göndermiş. Şehir efsanesi olma ihtimali yüksek. Arkasından teneke çalarak ve yeter Demirören yeter diyerek sekiz yılda zorla gönderen Beşiktaş taraftarının yalancısıyım. Kulüp tarihinin en başarısız başkanlarından biri olarak anılıyor. Yaptığı yüksek bedelli yanlış transferlerle hep gündem oldu. Verim alamadığı yüksek ücretli teknik adam ve futbolcuları gönderirken süreçleri kötü yönettiği için üstüne bir de tazminat ödemek zorunda kaldı. İspanyol teknik direktör Del Bosque ve İtalyan futbolcu Ferrari gibi dünyanın yakından tanıdığı isimleri bir de tazminatsız kovmaya kalkınca kötü şöhreti dünyaya yayıldı. Fakat en kötüsü Demirören döneminde U E F A'ya verilen belgelerin sahte çıkması nedeniyle Beşiktaş'ın bir yıl Avrupa'dan men cezası alması oldu. Kulübün mali kayıtlarında yüz yedi milyon lira alacaklı olduğu görüldü. Borcu hibe edeceğini açıklayınca dönemi mali olarak ibra edebildi. Ama Demirören daha sonra caydı ve aradan yedi yıl geçmiş olmasına rağmen bu hibe gerçekleşmedi. Rodrigo Tabata'nın transferi Demirören'in Beşiktaş'ı nasıl yönettiğinin en güzel örneği oldu. Gaziantepspor'da top koşturan oyuncu sekiz milyon avro bonservis bedeli ve kendisine yıllık bir buçuk milyon avro garanti para karşılığında transfer edildi. Fakat istenilen fayda sağlanamayınca sözleşmesi askıya alındı. Önce bedelsiz biçimde Katar'ın Rayyan takımına kiraya verildi. Beşiktaş'ın bunda kârı sadece sezonun ikinci yarısında Tabata'ya ödemesi gereken garanti paradan kurtulmak oldu.
Daha sonra da bir milyon yüz elli bin avro bonservis bedeli mukabilinde aynı kulübe sattı. Özetle Tabata'yı aldığı fiyatın neredeyse sekizde bir fiyatına sattı. Yönettiği kulübü mali açıdan iflasın eşiğine getirmiş ve evrakta sahtecilik yüzünden Avrupa kupalarına katılmama cezası almasına yol açmış bir başkan olarak Futbol Federasyonu Başkanlığı'na seçildi. Daha doğrusu atandı. Normal bir seçimde aday olmasına bile izin verilmezdi. Aday olsa kimse Demirören'e oy vermezdi. Sadece Beşiktaş delegeleri verirdi herhalde, o da başlarından atmak için. Demirören döneminin Beşiktaş adına tek artısı şike sürecinden en az hasarla çıkması oldu. Tamam, o zaman Türkiye Kupası'nı iade ediyoruz denildi. Hem kupa iade edilmedi hem de kulüp şikenin odağından uzaklaştı. Bekri Mustafa fıkralarından biri tam buraya uyuyor. Bekri'yi mahalle camisine imam yapıyorlar. Vefat eden mahalle sakininin cenaze namazını kıldırdıktan sonra ölünün kulağına eğilip şunu söylüyor. Öbür tarafta buradan soracak olurlarsa Bekri imam oldu de, onlar gerisini anlar. Holding'in enerji yatırımlarından dolayı tüpçü lakabı takılan Yıldırım Demirören aynı zamanda bir medya patronu. Aile iki bin on bir yılında Aydın Doğan'dan Milliyet ve Vatan gazetelerini satın alarak sektöre girdi. iki bin on sekiz yılında Doğan grubunun diğer bütün yayınlarını alarak medyada en büyük pay sahibi haline geldiler. Ancak nedense iki bin on birdeki kadar ses getirmedi. Oysa Hürriyet'i almak bile başlı başına gürültü koparacak bir olaydı eskiden. Vatan ve Milliyet'i alıp Başbakan Erdoğan'ın hizmetine sundular ve böylece büyüdüler. Şimdi Erdoğan devlet bankaları eliyle Hürriyet ve diğerlerini alıp emanetçi olarak Demirörenlere verdi. Demirören ailesinin böylesine teslimiyetçi olmasında Arşimedes dosyasının etkili olduğunu söyleyenler az değil. Yorgi Papadopoulos isimli Rum asıllı vatandaşın ölümü ve mal varlığının şüpheli el değişimi hala gizemini koruyor. Artık diğer havuz medyasıyla aynı konumdalar. İkide bir patronu değişen Star gazetesinden bir farkları kalmadı. Adı geçen medyaya sahip olmak, imtiyaz ve güç göstergesi olmaktan çıkıp bir yükümlülüğe dönüştü. Tadını çıkaramayışları o yüzden. Daha iyi şartlarda aldıkları Milliyet bile başlarını epey ağrıtmıştı. Baba Erdoğan Demirören'in dönemin başbakanı Tayyip Erdoğan'dan yediği fırçayı hatırlayın. Milliyet'te yayınlanan İmralı tutanakları haberinden sonra gazetenin patronu ile başbakan arasında diyalog "Üzdüm mü seni patron" sorusuyla başlayıp "Nasıl girdim bu işe ya, kim için" şeklinde gözyaşlarıyla bitmişti. Sağladığı imkanlar tatlı gelmiş olmalı ki baba Demirören medyadan çekilmeyi düşünmedi. Belki de onu zorlayan başka sebepler vardı, bilemiyoruz.
Demirören ailesi geçtiğimiz hafta başka bir haberle gündeme geldi. Yıldırım ve Revna çiftinin kızları Yelda ile Kalyoncu ailesinin oğlu Haluk evlendi. Kalyoncuların havuzun büyük filikası Sabah A T V grubunun sahibi olduğu düşünülünce bu birliktelik daha dikkat çekici hale geldi. Düğünün icra ediliş şekli, sosyoloji ve psikoloji bilimlerinin ilgi alanında tez çalışmasını hak ediyor. Bana yeni bir sentezin uç vermesi gibi göründü. Eskiden Türk İslam sentezi vardı. Kafatasçı olmadığını savunan dindar milliyetçilerin teziydi ve siyasal İslamcıların küfre denk gördükleri bir şeydi. Bu düğün beyaz Türk İslam sentezinin lansmanı gibi oldu. Önceki sentez ideolojik bir çerçeveye oturuyordu. Buysa bir kar ortaklığı havasında. İdeolojik değil, birlikte kazanalım, beraber yiyelim sentezi. Bir sizden, bir bizden formülasyonu var sanki. Başı açık ama tam tesettürlü gelinliğe karşılık papyonlu ama kirli sakallı damat. Kur'an'da okuruz, diskoda yaparız. Mahalleler arasındaki duvarların incelmesi ve merkezin kalabalıklaşıp büyümesi gibi okuyup iyimser sonuçlar çıkaranlar da bulunabilir. Fakat doğal yollarla olmayıp paranın katalizör olduğu bir laboratuvar ortamında üretildiği için bana sağlıklı gelmiyor. İki gencin tercihlerine sözüm yok. Kalplerini bilemem. Gözlem ve değerlendirmelerim düğünle sınırlı. Zaten düğünler gelinle damadın inisiyatifine bırakılmayacak kadar önemli bir iştir. Aileler söyler ilk ve son sözü. Yıldırım Demirören'in yenilgi yenilgi büyüyen kariyeri bundan sonra nasıl devam eder? Yükseliş sürer mi? Evet, buna yükselmek denirse diyor BülentKorucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.